Gözümüzün önünde Mescid-i Aksa canlansın. Artık eskisi kadar cemaati olmayan, avlusu dolmayan, silahların gölgesi altındaki Mescid-i Aksa'yı görebiliyor muyuz? Şu an gözümüzü dikelim, Gazze'yi görelim. Aramızdaki mesafe kalksın. Aramızda kilometrelerce mesafe varsa da aslında asla uzak olmadığını hissedelim. Gazze'yi görebiliyor muyuz? Toz bulutu içerisinde Gazze'nin yıkılan evlerini gözümüzün önünde gibi görüp gözyaşlarıyla izleyebiliyor muyuz? Gazze'deki çocukları, Gazze'deki hastaneleri, okulları, Gazze'deki oyun parklarını, Gazze'de mahvu perişan olan hayatı görebiliyor muyuz? Yüreğimizin içinde, ta derinlerinde Gazze'ye ne kadar yakın olduğumuzu hissedebiliyor muyuz? Bu Ramazan her zamanki gibi, her Ramazanki gibi, hatta ondan çok daha fazla Gazze için dua edelim. Filistin'in özgürlüğü için dua edelim. Yavrularımıza dua ettirelim. Ramazan sofralarımız için alışveriş yaparken boykot listelerini asla göz önünde bulundurmadan para harcamayalım. Bu Ramazan biz tıpkı Peygamberimiz gibi gözümüzün önünden Mescid-i Aksa'yı, Beytül Makdis'i, Gazze'yi, Filistin'i ayırmayalım.